Evet arkadaşlar, e, ne yapıyoruz? E, bir söz vermiştim. Bu astrokartografya, astrokartografi. Şimdi burada tabii e, tebdili mekanda ferahlık var der eskiler. E tabii e, gezegen yaşanmaz bir yer halini aldı. İnsanlar sıkılıyor, daralıyor ve hareket etmek istiyorlar. Rahatlatmak için, rahatlamak için ki hareket ettiğimiz aksın biliyorsunuz e, üç dokuz aksıdır. Ee, işte Merkür daha çevrede bir hareket etmek, Jüpiter daha uzaklara hareket etmek gibi düşünün. E, Jüpiter'le Merkür de tabii e, ne yapıyor? Merkür bizim işte zihnimizle, aklımızla alakalı. Jüpiter ise e, daha bilge bir gezegen, daha üst bir akla, eğitimin uzun vadede bir takım çalışmaların getirdiği bir akla e, sahip. E bu tabii her hareket eden kişi bir yerden bir yere gittiğinde o aslında ikizler yay aksını ne yapmış olur? E, harekete geçirmiş olur. E, fakat arkadaşlar bu Jim e, Lewis'ti galiba, evet, Amerikalı. E, zamanında tabii böyle bir astrokartografi diye bir şey ortaya atmıştı. E, bizim tabii şimdi internet filan da var. E, bütün herkes böyle tabii insanlar sıkışınca hurafelere meyilli oluyorlar. Çünkü Neptün de zaten iki bin on birden beri Balık burcunda. E, Neptün ne yaptı? Şu an kendi kendisinin dispozitörü. Öyle olduğu için de e, gözü başka hiçbir şeyi görmeden milleti hayale sürüklüyor. E, ben tabii e, olaylara daha gerçekçi bakan bir insan olarak sizi ikaz etmek zorundayım. Yani şimdi şöyle düşünelim. Ee, birileri geçenlerde diyor ki işte e, yine bunun programını çekmiş. Efendim e, benim Venüs çizgim işte bir yerden geçiyor haritamdaki. E, o coğrafyaya gidersem aşık olurum. Aşk yaşarım işte ya da e, Jüpiter'in bir yerden geçiyor. E, o coğrafyaya giderim ben. Abi çok para kazanırım. Ya da işte ben giderim e, Güneş'im ya da Satürn'ün bir yerden geçiyor. Ben giderim orada kral olurum. E, arkadaşlar olamazsınız. Öyle bir tek e, gülle ne yapmıyor? Bahar gelmiyor. Ağaçlar yeşermiyor. Olmuyor. Yanlış bir bakış açısı o. Şöyle düşün. Örnek vereyim anlayacaksınız. Şimdi Recep İvedik'i düşünün. Tamam. Bu Recep İvedik'in e, buradan kalkıp e, Venedik'e yerleştiğini düşünün. Ya da Venedik'e de yerleşmesin. Gitsin New York'a yerleşsin. Ya da gitsin işte Suriye'ye yerleşsin. Her yerde aynı neticeyi alacaktır Recep İvedik.
Yani siz inanıyorsunuz mu şimdi Recep İvedik'in Venüs'ü gitti de e, Paris'ten geçti diye gidip orada çok büyük aşk yaşayacağını? Böyle bir şey mümkün mü? Ya da şöyle düşünelim bir an için. E, burada işte e, bir işte çalışıyorsunuz. E, yaptığınız iş belli. O işin hayattaki karşılığı belli. E şimdi siz kalkıp da e, o yaptığınız işle dünyanın neresine giderseniz gidin size gelip diyecekler ki yine bu işi yap diyecekler. E orada da aynı parayı kazanacaksınız. Yani siz kalkıp buradan e, ben anlamıyorum. Yani arkadaş kalkacak buradan işte Almanya'ya yerleşecek. E, ya şimdi arkadaşım, astrolog arkadaşım anlatıyorsun iyi güzel hoş da belli hayatında Edirne'den sonra çıkıp da herhangi bir yeri falan görmemişsin. Tamam. Biz hayatımızda gittik hani böyle yüz tane falan ülke gezdik. Yine ukalalık olacak ama söylemek zorundayım. Çünkü ispat etmeye çalışıyorum. Derdim de o zaten. E şimdi New York'a gittim ben zamanında. E, şartları değiştirmek istedim. E, kendi haritama baktım şimdi. E, ne yaptım ben? Burada şöyle bir şey yaptım. Birincisi New York'un haritasına baktım. Orada eyaletlerin kendi haritaları vardır arkadaşlar. Aynen nasıl ülkemizin bir haritası var. Ülkenin haritası var. Bir de şöyle yapıyorsunuz. Kendi haritanızla yani gideceğiniz yer arasında enlem boylamı değiştiriyorsunuz. Tabii G M T yani Greenwich Gözlem Evi'ne göre de işte biliyorsunuz İngiltere'de bir farkımız var. O da district'tir, bölgesel bir şeydir. Ya da yedi sekiz saat varsa direkt yedi sekiz saat değiştirin mesela. Orada başka bir harita çıkar. Normalde balık yükselenli bir haritamı ben yay yükselenli bir haritaya dönüştürmüş oldum. Fakat burada arkadaşlar ayı saymazsak ay bazen gün içinde yer değiştirdiği için e, sizin gezegenlerinizin burçları değişmez arkadaşlar. Sadece evler değişir. O evler değiştiğinde de başımıza şu gelebilir. E bir eviniz daha iyi durumdayken diğeri daha kötü durumda olur. Hatta şunu unutmayalım. Bakın astrolojide sürekli bir sinastri lafı ediliyor. Sinastri de sinastri, sinastri de. Ya ama bunu eşleşim için. Genelde tabii işte soruyorlar açıp ya o hocam işte evleniyor muyuz? Bu kişi bana aşık mı? Biz bir arkadaşlar sinastri, sinastri aslında sadece iki kişinin eşleşimi değildir. Astrolojideki aslında bütün konular sinastridir. Bakın bütün konular diyorum size. Sizin şimdi doğum haritanızla şu an gökyüzünün haritasını beraber bir araya koyarsanız evreni de kız arkadaşınız gibi düşünün. Yok babanız gibi düşünün. Kozmos baba. E şimdi Kozmos baba ile ilişkinizin şu an nasıl olduğunu görürsünüz. Veyahut da şöyle düşünün. E, bazen ben hep geleceği özlerim. on sene sonra gelecekteki bir anın haritasını çıkartın. O da gelecek e, anne olsun. Gelecek anneyle şu anki, yani sizin haritanız arasındaki benzerlik, o da bir sinastridir. Ya da şöyle düşünün. Diyelim ki ben olmuştur bin dokuz yüz doksan beşte yanlış bir iş yaptım. Bir, bir kız arkadaşımı evet incittim, ondan özür diliyorum. O zamanlar gençtik, e, biraz böyle heyecanlı, hareketli üniversite yıllarında. E ne oldu arkadaş? Aradan yıllar geçti, başka bir bin dokuz yüz doksan beşli birisi geldi bana dersimi verdi. Ne oldu? Gelecekte ya da geçmişte ya da anda yaşadığımız her şey birbiriyle aslında örtüşürler. Yani geçmiş bizden intikam aldı. Çünkü doksan beşe biz ne yaptık? Evreni bir dölledik. E, evreni dölleyince doksan beşin enerjisinde doğmuş birisi de geldi bize hesap sordu. Biz ne dedik? Ben şimdi e, yetmiş üçlüysem diyelim, yetmiş üçün böyle işte pop şarkılarını dinlesem ya da yetmiş ikiliyim, işte daha annemin rahmindeyim filan. E, gökyüzüyle o an arasında da zaten bir sinastri vardır. Bilmem anlatabildim mi? Yani burada söylemeye çalıştığım şey e, astrokartografi bir yalan. Yalan. Horary de yalan. Hani gidiyorsunuz böyle soru soruyorsunuz ya, şimdi bir de o çıktı. İşte tek soru iki yüz lira filan. Ya arkadaşım şimdi ben geldim size dedim ki e, işte ben bir bayanım. Soru da şöyle olsun Horary'de, ona Prashna Tantra der Vedik astrologlar. Ben tabii hem Batı hem Vedik tarafını bildiğim için meselenin, e tabii her kitaba yazılana da, yani kitap ya açıyorum okuyorum filan, inanmam ben. Ben de kitap yazıyorum. Kitaplarımın içinde bir sürü işte roman yazmışım, kurgu var. Gerçek değil arkadaşlar. Her kitap gerçek değildir. Bir sürü yalan kitap var. Hatta insanlığın tarihini açıp okuyup ondan sonra mahveden herifler var. Her kitaba da inanmayın. Horary de yalan. Yani ben şimdi diyor, soruyorum size. Ben ee, bir bayanım, geliyorum. Diyorum ki tabii Horary'de bir soru sorulduğunda anlık bir haritadır. Orada bir harita çıkartılır. Ee, birinci ev, yani yükselenin olduğu yer işte sorgucudur. Soruyu soran şahıstır. Yedinci evde astrologtur. Oradan şimdi siz bakarsınız. Genelde zaten yes no question, yani evet hayır filan gibi. Çünkü kesin bir soru sormanız gerekiyor Horary'de. E, e, diyorum ki ben e, hocam ben Brad Pitt'le evlenebilecek miyim? Ya da hocam ben iki yüz sene yaşayacak mıyım? Arkadaş iki yüz sene yaşanmıyor çünkü e, Vedik'teki bütün gezegenlerin total daşası yüz yirmi yıldır. Tamam, bazı neneler çıkıyor işte ben yüz yirmi üçüm filan. O zaman gitsin kemik testinde ispat etsin, Guinness Rekorlar kitabını alsınlar. Oradakiler çünkü yüz on sekizde yüz on yedi. Buradaki meselemiz şu. Yani artık bu iyice bir hayaller mayaller, Neptün filan bir silkenelim. Yani Ş- şöyle oluyor. Yani soruyorsun sen e, Brad Pitt'le evlenemeyeceksin kardeşim Brad Pitt'le. Sen kimsin, Brad Pitt kim? Bir araya gelme ihtimalin yok. Yani mutlaka bir soruda gökyüzü böyle muhteşem olabilir. Gezegenler öyle bir anda soruyu sormuşsunuzdur ki size New York Lottery'den jackpot çıkacaktır filan işte. Milli Piyango bileti size çıkacaktır. Buyurun deneyin, gidin o soruyu sorun. Cevabı alın. Ee, olursa yazı tura atın daha iyi. Atın böyle yazımı turamı seviyor sevmiyor papatya falı. Astroloji bu işlere alet etmeyin. Astrokartografiye de dönünce arkadaşlar o astrokartografi de yalan. Ee, şöyle düşünün onda da. Şimdi sizin diyelim ki e, Türkiye'den örnek verelim. Daha makul olsun. Türkiye işte akrep, yükseleni yengeç, ay burcu e, ikizler, e, güneş burcu da akrep. Şimdi ne oluyor Türkiye'de? E, bakın su burçları burada çok egemendir. Yani şimdi bana burada isim vermek istemiyorum çünkü hakkımızda şikayet olur, bir şey olur. Tamam. E, siz oturun son cumhurbaşkanlarına, işte başbakanlara, ona buna filan bakın. Sadece birkaç tane ikizler var. Onları kenara ayırıyorum. İkizler olma nedeni nedir? Türkiye'nin ayı ikizlerde çünkü. Geriye kalanların tamamı yengeç, balık, akrep, yengeç, balık, akrep. E demek ki neymiş? New York'tan birisi haritasına bakıp ya benim e, Satürn e, Türkiye'den geçiyor, Ankara'nın ortasından, oraya gidersem kral olurum. Olamazsın kardeşim. Bak bu ülkenin kralları belli. Tamam, burçları da belli. O yüzden de bir ülkeye gidecekseniz önce ülkenin mundane astrolojisi denir bana. Ülkenin astrolojisini çıkartın. Kendi haritanızda böyle sinastri yapın. Ülke sizi sevmiyor mu, seviyor mu? Ona bakın. İkincisi, fazla da umutlanmayın. Sen şimdi Cem Karaca gibi olacak işçisin, sen işçi kal. Burada işçiysen Almanya'ya gidiyorsun, orada da işçisin kardeşim. Gittik gördük işte. Yani ben şimdi burada diyelim ki mühendislikten para kazanıyordum. Gittim iki bin üç iki bin dörttü, ne yaptım? New York'a yerleştim. E orada da mühendislik yaptım, orada da para kazandım. Yani ben yarın Moskova'ya gitsem Moskova'da da para kazanacağım. Çin'e de gitsem Çin'de de gideceğim. E, inşaat mühendisi olacağım. Bu nasıl astrokartografi? Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani senin haritan uyacaksa, yani varsa bir şey sende, gidiyorsun onu her yerde yapıyorsun arkadaşım. Yoksa da hiçbir yerde yapamıyorsun. Al Pacino, Robert De Niro. Yani gelsinler bunlar. Şimdi ikisinin de burcu farklı. Biri boğa, biri aslan. Tamam mı? Haritaları da farklı. Gelsin Türkiye'ye yerleşsinler. Burada da büyük aşk yaşarlar. Nedir yani? Bunların Venüsü dünyanın her yerinden geçiyor da bizim zavallı Recep İvedik'in mi geçmiyor? Ya da birisi para kazanabiliyorsa gidiyor her yerde kazanıyor. Kazanamayan da hiçbir yerde kazanamaz. Bu kadar basittir. O yüzden de en azından diyorum ki iki şeye bakın. Bir, ülkenin haritası, kendi haritanızda sinastri. İki, iki, Gideceğiniz ülkeye göre enlem boylam ve saat girerek aya, güne, yıla dokunmaksızın, aya, güne, yıla dokunmaksızın kendi haritanızın yükselenini değiştirin. O zaman ortaya başka bir harita çıkar. Ama dediğim gibi e, burçlar değil evler değişir. Bu arada siz tabii e, başka bir ülkede belirli bir konuda daha şanslı belki olabilirsiniz. Ama başka konularda da belki daha büyük şanssızlıklar yaşayacaksınızdır. O yüzden de e, Dimyat'a ne yapalım? Pirince giderken evdeki bulgurdan olmayalım diyorum. E, başka ne diyebiliriz bu konuda? Arkadaşlar başka söyleyeceğim bir şey yok. Ee, sorusu olan bana e, YouTube'da yazıyorsunuz. Ben o şeylere çok cevap veremiyorum. E, benim Facebook ve Instagram adreslerim var. E, oradan e, yazarsanız e, özelden e, daha doğru olur gibi. Çünkü vaktim de olmuyor açıkçası. Çünkü ben bir haritayı çalışmalıyım arkadaşlar. Yani bu haftalık, e, günlük video soruyorsunuz. Başta da söyledim, ben günlük haftalık video yapmam arkadaşlar. Yani bugün işte haft, bu haftanın ya da işte bazı arkadaşlar tabii sitem ediyor. Hocam ya işte e, yedi sekiz aydır YouTube açtınız, Instagram açtınız, fazla aboneniz yok. Arkadaşlar benim fazla aboneye falan ihtiyacım yok. Benim vaktim de yok zaten. Sabah akşam video çekemem. Zaten yalan olur. Yalan olur. Onlar arkadaşlar çekiyor, astrologlar on beş yirmi senedir size alıştırmışlar. İşte ne olacak? E, bugün e, koçlar böyle olacak. Bugün ikizlerler böyle olacak. Arkadaşlar e, her gün e, ülkede altmış kişi ölüyor. Yani ortalama e, on iki burç var. Demek ki bugün beş tane koç ölecek. beş tane de boğa ölecek. beş tane de ikizler ölecek. E nasıldı? Yani şimdi adam koçmuş da Venüs koçtaymış, Ay da koçtaymış. E bugün gidecekti, şey yapacaktı, çifte telli oynayacaktı. Öyle mi oldu? Akşamına öldü. Yani öyle bir şey olabilir mi? Bir doğum haritası parmak izi gibidir. E, ikizlerin bile farklı olabilir. E, burada kalkıp e, bana günlük, haftalık, hatta aylık video yapın demeyin. Yapmayacağım arkadaşlar. Öbür arkadaşlar yapıyor. Onlar yapmaya devam etsinler. Onlara e, bol aboneler. Benim öyle abuk sabuk işlere inanan abonelere ihtiyacım yok. Ben bu işin e, hakkını vermeye çalışıyorum. Astrolojinin ne olduğunu öğretmeye çalışıyorum. Tamam. E, bizim meselemiz bu. Yok altı aylık randevusu doluymuş. Yok üç yıllık. O da yalan. O P R arkadaşlar. Kimsenin iki yıllık, üç yıllık filan bilmem nesi falan filan yok. Ünlü astrologlardan biri, ismini söylemeyeceğim. Gazetede söyledi haftada üç kişi bakıyorum diye. O yüzden sınıflar açmışlar. Böyle kalabalık yüz iki yüz kişilik. E, millete habire ne yapıyorlar? Ders anlatıyorlar.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamam, benim ders verdiğim talebelerim var ama çok kısıtlı sayıda ve teke tek ders veriyorum ben. Öyle kalabalık bir sınıfta ders vermiyorum. İkincisi de öyle bir yılı doluymuş, iki yılı doluymuş. O rakamlar onların hepsi P R. Zaten parayı alıyor. Sen bana geldiğinde bana ben sana diyorum ki altı ay sonra arkadaşım filan. Ya da öbürüne altı ay bir gün sonra, altı ay iki gün sonra. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Anladığım kadarıyla herkese sertifika dağıttılar. Benim ülkemde böyle var, böyle işler oluyor işte. Her yere üniversite açtılar ya, şimdi herkes üniversite diploması. Aa, bir bakıyorum herkes işsiz. Yakında işsiz astrologlar e, ya da işte rakamları vermeyeceğim. Ucuza bakan astrologlar. E, aferin size. E, yani bu kadar kadim, bu kadar ciddi bir ilmi bile bu hallere düşürdünüz. E, hepinizi astrolog kardeşlerim ne yapıyorum? Tebrik ediyorum. O bir de videolarımı bile izlemeden daha video yayına konmamış. Altına dislike atan arkadaşlar. Dislike de atsan izliyorsun kardeşim. Tamam. Şimdi uslubumu beğenmiyormuşsun. Ben seninle arkadaş uslup muslup, bakın bu ülke zaten buradan kaybediyor. Çıkıyor birileri uslubu muhteşem. Hatta arada da ağlıyor falan filan diye, tamam mı? Ondan sonra millet işte ne yapıyor? Ay çok kibar, çok uslubu filan. Ben arkadaş kaba da değilim, kibar da değilim. Ben burada bir şey anlatıyorum. E arkadaş bazıları diyor ki sinir, hocam şimdi niye sinirlenmiyorum arkadaşlar? Bakın e, sinirlensem sağlığımı kaybederim. Herkesin bir şekli şemali var. İnsanlar yani şimdi biz burada sağlık e, rolü yapmıyoruz. Ben burada bir ilmi kurtarmaya çalışıyorum. otuz otuz beş senedir bildiğim, e, Amerika'da da Vedik üzerine doktora yaptığım bir ilmi kurtarmaya çalışıyorum. Bunların sentezini yapmışım. Söylediğim şeyler de basit. Recep İvedik gitsin, tamam, kendine aşık bulsun. Venüs'ü geçiyor bilmem nereden diye. Ya da bir tane işçi bilmem nerede para kazanamazsın kardeşim. Gidersin orada, ha olur. Dolarla e, T L arasında fark vardır. E, oradaki o parite farkından ötürü bir üç beş kuruş bir yere bir şey atar gelir. Ülkende de işte vardı ya sarı Mercedes. İlyas Salman'ın böyle bir ara Almancılar gelirdi altlarında Mercedes'te. Uçakta geleceğine üşenmez o yolu, hani eski berberine gelecek ya böyle. Arabayı gösterecek ya işte bak. Katil cinayet mahalline döndüğü gibi maktul de cinayet mahalline döner. Adamı vurmuş gebertmişler, egosunu delik deşik etmişler. O da ne yapmış? Gitmiş başka yerde dersini çalışmış filan. Kahramanın sonsuz yolculuğunda da var. Böyle bir harekete geçersiniz. Gider büyür gelirsiniz. Egonun transformasyonu. O egonun transformasyonunu da anlatacağım bir sonraki videoda. Ee, dediğim gibi söylediğim şeylerde tutarsızlık varsa birileri bana açsın. Desin ki bakın hocam desin tutarsızlık var. Yani o söylediğiniz şeyler bullshit. Saçmalıyorsunuz.
Çok mantıklı şeyler söylüyorum. Örneklerim de çok açık, çok net. Yani bu nedir? Herkes çıkmış bir şey yapıyor. İşte kardeşim şuraya taşınsam daha... Ya tamam, sinastri çıkar, mantıklı. Ama yok, Venüs çizgin geçiyor, Jüpiter çizgin geçiyor. Bir coğrafyayı arkadaşlar insanlar abad eder. Yani Amerika kıtası şu an ee, uçuyor. Çünkü Amerika'nın zaten astrolojik haritasında Jüpiter Güneş kavuşumu var. Jüpiter bir de egzolte orada. Hatta Satürn de terazide egzolte. Hatta yükselen de Oğlak. Yükselenin yöneticisi yani egzolte. Hesabı yapın. İkinci evde de Kova burcunda Uranüs var. Yani Uranüs var derken Ay var ama onu Uranüs çekiyor. Uranüs de teknoloji olduğu için Ay da ikinci evde egzolte. Çünkü boğa yöneticisinin yeri orası. E, zenginler teknoloji üretiyorlar. Harita ortada. Ha, peki orada Kızılderililer de vardı arkadaşlar. Onlar niye birbirlerinin kafa taslarını filan derilerini merilerini yüzüp boyunlarına kurutup asıyorlardı? Orada Aztekler de vardı. Bakirelere böyle sunaklarda kafa kopartıyorlardı. Mayalar vardı. Bir açın araştırın, sürekli böyle sanki eskiler çok daha üstündü. Daha iyi bir yerdeydi. Böyle işte efendim Maya takvimleri yok. İnanmayın arkadaşlar. Bakın teknoloji sürekli ileri doğru işler. İleri doğru işlediği için de bundan yüz sene öncesinin insanını düşünün. Onların aşamadığı ne kadar şeyi aştık. Şu an e, saçma sapan bir virüsten ölüyoruz. E, yüz sene sonraki insanlar da dönüp bize bakıp gülecekler. Yani bazıları kalkıyor. Efendim eskiden daha böyle bir e, özel hayatımız vardı da şimdi daha kötüye... Ya, tamam bir sürü şey kötüye gidiyor ama bunun bir tane sebebi var. Bunu Dan Brown Cehennem kitabında da anlattı. Filmi de var. İnsanlar kalabalık, bu kadar. Kalabalık. Yani ben doğduğumda dünya bunun yarısıydı. Ülke de bunun yarısıydı. Oldu iki katı. E gezegen de genişlemedi. E gezegeni mahvettik zaten. E ne yapalım yani? Şimdi ne olacak? E olacağı buydu. Daha bir milyardı bundan yüz elli iki yüz sene önce. bin sekiz yüzlerin başı bir milyar. Şu an e, iki tane ülke Hindistan ve Çin üç milyar. Biraz artık e, mantıklı olalım. Yani biraz artık hayata sayılarla bakalım. Bir aritmetikle bakalım. Bir geometriyle bakalım. Ama tabii bakmak istemeyenler bakmasın arkadaşlar. Onlar uyumaya devam etsinler. Tamam. Uyumaya devam etsinler. Bir ara zaten uyanırlar. Ee, söyledik onu da tarihini. iki bin yirmi üçte Plüto gelir Kova burcuna. Zaten iki bin yirmi beşte de Neptün çıkacak e, Balık burcundan. E, ne yapacak? Koç burcuna gidecek. E, Koç burcunda da Mars'ın peşine takılır. E, güzel olur arkadaşlar. E, Neptün balık ya. E, Koç da ateş yakıyor filan. Hamsi e, tava olur yani. Belki istavrit tava olur, bilmiyorum. Hangi balığı seviyorsanız e, herkes hazırlıklı olsun. Sonra ondan sonra işte e, beni kandırdılar.
Yok o, o onu anlattı, bu bunu anlattı. Öyle herkese inanmayın arkadaşlar. E, hele de matematik, fizik bilmeyen arkadaşlara hiç inanmayın. Onlar internetten ezbere konuşuyorlar. E, sizin astrolojik harita dediğiniz şey neticede e, fiziği, matematiği olan astronomiden türeyen bir ilimdir. E, bunun için e, bence herkes e, bu konuda ciddi eserler vermiş insanları okursa e, daha iyi eder diyorum. E, sevgi ve saygıyla.